Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef 2025 Türkiye'de haftanın ikinci dokunulmazlığı bu akşam oynanacak. Bu oyunu hangi takım kazanır ve kaybeden takımdan kimler aday olur bu videoda paylaşmaya geldim. Ondan önce dün akşam önceden de tahmin ettiğimiz gibi kırmızı takım kazanmayı başardı. Haftanın ilk adayları mavi takımdan çıktı. Devamında ise bu akşama gelmeden önce emeğimizin karşılığında kanala abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Bu akşam yarışmacılar köfte çeşitleri yapacaklar. En iyi köfteleri yapan ve en çok puanı alan takım kazanan taraf olacaktır. Önceden de söylediğimiz gibi artık her hafta iki eleme yaşanacak, iki yarışmacı veda edecek, bir eleme çarşamba yani yarın olacak ve bir diğer eleme de cumartesi günü. Cuma ve perşembe tekrardan iki dokunulmazlık oynanacak, 4 aday çıkacak ve biri veda edecek. Bu akşam çıkacak iki aday da dünkü iki adayın yanına giderek yarın bir veda gerçekleşecek ki elenecek olan yarışmacıyı da en kısa zamanda paylaşacağız. Takipte kalmayı unutmayın. Bu akşamın kazanacak olan takımına geldiğimizde ise köfte çeşitleri olduğu için mavi takımda zaten Gizem bir puan alacaktır. Her şeyi köfteye çevirmeyi gayet iyi başarıyor ve mavi takım 1-0 önde başlayacak <laughs> diyebiliriz. Şaka bir yana ben bu akşam gerçekten mavi takımın bu oyunda daha başarılı olacağını ve kazanacağını düşünüyorum. Ayla ile diğer takım arkadaşları arasında geçen tartışmada sizler kimleri haklı buluyorsunuz yazabilirsiniz. Bence bu akşam mavi takım kazanacak ve kırmızı takımdan Kaptan, Sümeyye, Mert ve Hakan'ın belki Eylül'de aday olabilir. Aday olma ihtimalleri yüksek ve yarın bir eleme yaşanacak. Kimin veda edeceğini de paylaşacağım. Sizler de kendi fikir ve yorumlarınızı bu akşamki oyunla ilgili yorum kısmında yazabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Desteğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolara kadar görüşmek üzere. İyi günler.